Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Vellâti ye'tînel fâhişete min nisâikum festeşhidû aleyhinne arba'aten minkum. Fe in şehidû feemsikûhunne fil buyûti hattâ yetevaffâhunnel mevtu ev yec'alallahu lehunne sebîlâ. وَاللَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآذُوهُمَا فَاِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا اِنَّ اللّٰهَ كَانَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, iki ayet birbirlerini tamamlayan iki ayet. Bundan sonraki iki ayet de yine öyle birbirlerinin tamamlayan ayetler ki bu ikisini inşallah bugün eğer Allah ömür verirse diğer ikisini de yarın işleyeceğiz. Vellati diyor Rabbimiz birinci ayete girerken, ikinci ayete girerken de vellezani buyuruyor. Vellati iki kadın demek, vellezani iki erkek demek. Vellati ye'tinel fâhişete min nisaikum. Kadınlarınız bir fuhşiyat yaparlarsa, ahlaksızlık, edepsizlik yaparlarsa içinizden sizin kadınlarınız. Festeşhidû aleyhinne arba'aten minkum. Ve buna da yine sizden olan dört şahit varsa, onların ahlaksızlık yaptığına dair dört tane de şahit varsa, ama bu şahitler ne kim olacak? Bizden olacak. Minkum diyor Allah-u Teala. Sizden olacak. Çünkü Müslüman yalan söylemez. Müslüman şahitlikte hileye, iftiraya kaçmaz. Yani birilerinin canı yansın, birileri ceza görsün, birileri toplumda rezil olsun diye Müslüman iftira atmaz. Parayla ya da başka başka imkanlarla Müslüman yalan söylemez. Yani yalancı şahitlik yapmaz. Onun için Rabbimiz minkum diyor. فَاِنْ شَهِدُوا فَاَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ. Eğer dört şahit şahitlik ederlerse, biz gördük ahlaksızlık yaptıklarını diye şahitlik ederlerse, فَاَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ. Evde onları tutun. Ev hapsi. Hatta yetevaffâhunnel mevtu. Ta ki vefat edene kadar. Ahlaksızlık yapanlar vefat edene kadar ev hapsinde dursunlar. Ev yec'alallahu lehunne sebîlâ, ya da Allah onlara bir yol açana kadar. Allah'ın yol açması, onu da anlatacağız inşallah aziz müminler. Gelelim ayetimizin bütünlüğüne. Allahu Teala vellati buyurmak suretiyle iki kadından bahsediyor. Önceleri müfessirlerimiz bunun normal bir fuhşiyat olduğunu, yani kadın erkek arasındaki ahlaksızlık olduğunu zannetmişler ve öyle yorumlamışlar. Ve Nur suresi 2. ayet inince de Orada zina edenin cezasını Rabbimiz bize haber veriyor. اَزَّانِيَةُ وَالزَّانِي فَاجْلِدُوا كُلَّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا مِئَةَ جَلْدَةٍ buyuruyor Rabbimiz Nur suresi 2. ayette. Zani ve zaniye, yani zina eden erkek ve zina eden kadına bekarlarsa 100 sopa vurun, 100 değnek vurun diyerek orada cezasını veriyor. Burada ev hapsi var. Değil mi? Ev hapsi var, orada 100 değnek var. Demişler ki bu ayet neshedilmiştir. Ancak aziz müminler, işin daha uyarlı olanı, mantıklı olanı, daha doğru olduğunu tahmin ettiğimiz nedir? Diğer alimlerimizin yaklaşımıdır. O ilk görüşe göre alimler demişler ki bu ayet neshedilmiş. Yani bu ayetin hükmü ortadan kaldırılmıştır. Ama ikinci görüşü benimseyen alimlerimiz diyorlar ki hayır. Bu ayet ayrı şeyden bahsediyor, o ayet ayrı şeyden bahsediyor diyor. O ayet kadın erkek arasındaki ahlaksızlığı, zinayı anlatırken diyorlar ki bu ayet vellâti diyor Allahü Teala, iki kadından bahsediyor. Yani bugünkü LGBT dediğimiz. Bugün dünyayı kasıp kavuran soysuzlaştırma, nesli yok etme, insanları sapıklaştırma ve bunun da büyük büyük devletler eliyle finansa edilip dünyaya yaygınlaştırılmaya çalışıldığı çok büyük bir sapkınlığın işte Rabbimiz burada hükmünü bize anlatıyor. Eğer iki kadın arasında edepsizlik yaparlarsa, yani lezbiyenlik yaparlarsa diyor Allahü Teala, o kadınları ev hapsine alın. Yani başka kadınlarla bir araya gelmelerine müsaade etmeyin. Çünkü edepsizlik yapıyorlar.
Bunları da kaybetmiyor.
Ve ne zamana kadar? Evlenmeyi kabul edene kadar. Bir erkekle evlenmeyi kabul ederlerse tamam diyor, evlendirin, o kurtulur o yoldan. Yok ben evlenmeyeceğim diyorlarsa diyor, ölünceye kadar başka kadınlarla bir araya getirmeyin. Bakın aziz müminler, burada ceza ayrı, hüküm ayrı ve yol ayrı. Zina eden kadınlarla zina eden erkeklerin, yani kadın erkek arasındaki ahlaksızlığın hükmü ayrı, bu ayrı. Çünkü ayetteki vellâti diyor Allahü Teala. Kadınlar arasındaki bir ahlaksızlığı anlatıyor bize. Belki o günün şartlarında olmayan bir şey olduğu için, hani bir sonraki ayet Lut kavminden var. Yani kulaklarında bilgi var. Toplumda yaşanan bir şey değildir. Ama kulaklarında Lut Aleyhisselam'ın öyle bir kavmi olduğunun bilgisi var. Ama bu ayet kadın kadın arası ahlaksızlığı anlatıyor aziz müminler.
Gelelim fahişe konusu. Fahişe ne demek? Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de 3 ayrı ayet var. Fahişenin ne olduğunu anlatan 3 tane ayet. Ve Lutan izgâle li kavmihi, birinci ayetimiz Ankebut suresi 28. ayette. Lut aleyhisselam kavmine diyor ki: İnnekum lete'tûnel fâhişete mâ sebekakum biha min ahadin minel âlemîn. Erkeklere diye seslenerek diyor ki siz sizden önce kimsenin yapmadığı bir fuhşiyatı, ahlaksızlığı yapıyorsunuz. Demek ki erkek erkek arasındaki bugünkü livata dediğimiz ahlaksızlığın, zinanın Kur'an'ı ifadesi fuhşiyattır. Birincisini koyduk buraya. Fahişe dediğimizde bizim aklımıza sadece kadın geliyor. Oysa ki bu kavram neyi kapsıyormuş? Erkeklerin erkekler arasındaki ahlaksızlığını da içine alan bir kavrammış. Birincisi bu aziz müminler. İkincisi وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً. Allahü Teala bizzat zinaya işaret buyurarak hem kadını hem erkeği muhatap alarak diyor ki zinaya yaklaşmayın çünkü o bir fahişedir. Fuhşiyattır. Hem kadını hem erkeği için alıyor. Demek ki zina da fuhşiyatın içine giriyor. Üçüncü ayetimizde bu dikkat çekici aziz müminler. Ya nisâ'en nebiyyi men ye'ti minkunne bifâhişetin mübeyyinetin yudâ'af lehel azâbu da'feyn. Ey peygamber eşleri, sizden biriniz bir fuhşiyat yaparsa, haşa, peygamber eşleri zina yapar mı? Yapmışlar mıdır? Haşa. Yapmamışlardır, yapmazlar. Peygamber eşleri için de Allahü Teala fuhşiyat kullanıyor. Buradaki fuhşiyat aziz müminler aşırılık demek. Şimdi ben bir cümle kuracağım, hemen anlayacağız. Fahiş fiyat ne demek?
Çok
Ya hemen çıktı değil mi? Bakın biz de kullanıyoruz o kelimeyi. Fiyattaki artışa fuhuş diyoruz, fahiş diyoruz. İleri gitmek. İşte Allahü Teala peygamber eşlerinin durumlarını anlatırken onlar da ne istemişler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan? Dünyalık mal mülk istemişler. İleri gitmişler. Allahü Teala yapmayın diyor, aşırı gitmeyin. Fuhuş kelimesini bu manada kullanıyor. Sözde ileri gitmek. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dilleriyle incitmişler. Sözde ileri gitmek, miktarda, fiyatta, istekte, maddi isteklerde ileri gitmek de Allahü Teala'nın nazarından fuhşiyat olarak değerlendiriliyor. Şimdi gelelim üç tane ayrı konuyla fahişe, fuhuş ne demektir? Kur'an'ın ifadesini gördük aziz müminler.
Festeşhidu aleyhinne erba'aten minkum. 4 tane şahit getirin diyor Allahu Teala. Yani 4 tane şahit varsa min nisaikum, sizin kadınlarınızın kendi aralarında, yani kadın kadına ahlaksızlık yaptığına dair 4 tane de şahit varsa diyor Allah. Şahitler doğru olacak. Şahitler dürüst olacak. Şahitler müminlerden olacak, münafıklardan değil, müşriklerden değil. Şimdi 2 kişi gördü ya da 3 kişi gördü kadının kadınla ahlaksızlık yaptığını. Geldi mahkemede şahitlik ettiler. Biz filanca kadınla filanca kadının, çünkü bu ayetteki muhatap iki kadın ya da kadınlar daha çok da olabilir, ahlaksızlık yaptıklarını gördük, lezbiyenlik yaptıklarını gördük dedi 3 kişi. Ne olur aziz müminler?
Ceza görür.
Evet. 80'er değnek yerler.
Dört şartını bulamadı.
4 bulamadıkları için, 4 olamadıkları için. Bakın 3 tane, bir tane olsa 80 değneği yer, ben gördüm dese. 2 tane gördüm dese 80 değneği yer mahkemeye gittikten sonra. Mahkemeye gitmez, kapatırlarsa hiçbir şey yok. 3 tane gördü, gittiler mahkemeye, biz gördük dediler 3 kişi. Üçü de sağlam Müslüman. Yalan söylemeleri mümkün değil. Yani müminlerden, münafıklardan falan değil. Yine 80'er değnek yerler.
Bir de olsa 80 mi hocam?
Evet. Her birine 80. Bir kişi gitse 80, iki kişi gitse 80 değnek yer, üç kişi gitse 80 değnek yer iftira attıkları gerekçesiyle 4 kişi gider şahitlik ederse o zaman şehadetleri kabul edilir. Peki aziz müminler, buradaki maksat nedir? 4 kişiyi bir araya getirmek kolay mı?
Evet.
Kadınlar ahlaksızlık yapacak, 4 kişi de buna şahitlik edecek, görecek yani. Bu şu demektir aziz müminler. 4 kişi bir cemaattir, bir topluluktur, bir toplumdur. 4 kişi bir hayattır. Ve
Ya kötülüğü yaymayın değil mi hocam burada? Gizli maksat.
evet, hem kötülüğün yaygınlaştırmaması için 4 kişi olmazsa diyor kapatın gitsin. Artı 4 kişi de olmuşsa, yani bu kadınlar artık ar damarlarını çatlatmış, 4 kişi de olsa 400 kişi de olsa hiç takmadan bu ahlaksızlığı yapıyorlarsa, yani ahlaksızlık aleni hale gelmişse diyor cezayı hak etmişlerdir. Gizli yapılmışsa diyor gizli tutun, kapatın gitsin. Çünkü sonra pişman olur, af diler, tevbe eder, Allah da affeder. Kapatın, rezil etmeyin. Çünkü ölüm yok burada. Ölüm cezası yok. Ev hapsi var lezbiyenlik için. 4 şahit demek alenileşmesi demektir aziz müminler. Alenileşmişse ahlaksızlık artık diyor Allahu Teala ceza devreye girmelidir. Çünkü önüne geçilmelidir ki daha yaygınlaşmasın.
Gelelim ikinci ayete. İki tane cezası var lezbiyenliğin. Birincisi ev hapsi. Ne zamana kadar? Ölünceye kadar. Hatta yetevaffâhunnel mevtu ya da evleninceye kadar. Kadın evlenmeyi kabul ederse, kadınlarla ahlaksızlık yapan kız ya da kadın erkekle evlenmeyi kabul ederse cezası biter ev hapsi ve evlendirilir, gönderilir. Yok bunu kabul etmezse ben evlenmeyeceğim derse sosyal hayata karıştırılmaz. Çünkü ahlaksızlık olduğu tespit edilmiştir dört şahitle. Onun için o sosyal hayattan uzak tutulur ki başka kadınları da kirletmesin, onları da lekelemesin, onları da kötülüğe, ahlaksızlığa teşvik edip alıştırmasın diye. Şimdi gelelim diğer ayetimize. وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ. Biraz önceki ayet min nisaikum'du. Sizin kadınlarınız. Şimdi minkum diyor Allahü Teala, sizden olan iki erkek. Yani Lut kavminin yaptığı ahlaksızlık. Livata, erkeklerin erkekler arasında. فَآذُوهُمَا, onlara eziyet edin. Kınayın, dayak atın, hapsedin. Eziyetin içine bunlar girer. Erkek erkeğe yapılan ahlaksızlıkta sürgün de girer bunun içine. Kınama, rezil etme, edepsiz, utanmaz gibi. Rezil edilme, her türlü şey girer aziz müminler, ölüm hariç. فَاَذُوهُمَا فَاِنْ تَابَ وَأَصْلَحَا, tevbe eder, yani vazgeçerlerse bu yaptıkları kötülükten, ahlaksızlıktan ve durumlarını düzeltirlerse, yani bir daha yapmayacaklarına dair söz verirlerse فَاَعْرِضُوا عَنْهُمَا, onları rahat bırakın. Yani onlara eziyet etmeyin, dayak atmayın, hapsetmeyin, sürgün etmeyin. Çünkü durumlarını düzeltmişler ve tevbe etmişler. İnne Allahe kâne tevvâben rahîmâ. Çünkü Allah merhametlidir, tevbeleri kabul edendir. Buradaki tevbe ve aslaha kelimelerinin üzerinde durmamız gerekiyor. İnşallah Allah ömür verirse yarın bunlara değinir ve devam ederiz aziz müminler. Çünkü bunlar ayetin tam manasıyla anlaşılması için şart olan kelimelerdir, anlaşılması gerekir. Şimdi gelelim son cümlelerimize. Evlilerin cezası recimdir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde uygulanmıştır. Bekarların zina cezası kadın erkek arası 100 sopadır. Livatanın yani erkek erkek arası cezası işte burada fe'aduhuma kelimesiyle ifade buyurulan cezası kınamadır, dayaktır, hapistir. Lezbiyenliğin cezası ev hapsidir. İftiranın cezası da 80 sopadır. İşte bunlar da Allahu Teala'nın bize öğrettiği hükümlerdir. Yüce Allah bizleri tertemiz olmaya çalışanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.